Başkanım hoş geldin. Ayaklarınıza sağlık. İyi Allah aşkına başkanım.
He? Evet.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun başkanım. Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz biz de. Nasıl oldu pazarın yeri? Yeni düzenlemesi.
İyi Allah'a şükür. Güzel güzel oldu.
Güzel oldu mu?
İyi iyi, çok güzel.
İyi bakalım. Güle güle kullanın inşallah.
Sağ olun, sağ olun abi.
Yukarısı daha güzel olacak.
İnşallah, inşallah.
He? Mevsimden dolayı düşmez. He? Ha, mevsimden dolayı düşmez.
iki üç kalemini feda diyor.
Ama şey bak bu e, pazarın olduğu gün bu, bu, bu fiyata düşüyorsa burada bir problem var demek.
Aynen öyle.
Ha, soğuğu önlüyor. Tamam, ne güzel.
İsmail abi kahvaltı yapalım.
Kolay gelsin. He.
Benzemiyor ama güzel.
Niye?
Valla Hasan Hüseyin'den alıyoruz işte, bizim dava Hasan Hüseyin.
Ödemiştir.
Ha.
Ödemiştir. Simav yapmıyor.
Evet. Bu cevizler şey mi? İnce kabuk mu?
Valla cevizler ince kabukla başkanım.
He.
İşleri <laughs> biraz sanki çekmiş gibi böyle.
He.
Chetner böyle olur.
Çekmiyor ha.
Chetner'ın e, kışlık olmaz. Chetner kışlık olmaz. Bu yaş yiyecek bu cevizi.
Evet.
Hmm. Mantar isteyen var mı? Size yenir mi?
Afiyet olsun başkanım. Kışlık ceviz.
Ha bu.
Ya turşuluk değil.
Ha, turşu değil bu. Yok yok. Tatlısın deniz levreği daha pahalı değil mi?
Bu kırk lira, o seksen lira.
Öyle.
Zaten bir evi kalmış. Çok daha iyi olacak yani. Hem müşteriye koku alacak hem alacak gidecek yani.
Tabii tabii. Tabii tabii akıp gitsin.
Çok zor bir şey değil başkanım.
Yok, iyi misiniz? Hamdolsun iyiyiz biz de. Kahvaltıya buyurun. Kahvaltı yapalım beraber. Bursalısınız. Çok güzel.
Belimde ağrılar. Vallahi dayı ondan indirdim gelen.
Yani şu merdivenlerden insan çıkarken utanıyordu yani. Aile geçmiyordu. Ne oldu? Pazarımız pırıl pırıl oldu ama bizim için yeterli mi?
Allah razı olsun başkanım.
Evet, eski eskisinden iyi oldu. Çok çok iyi oldu ama çok daha iyi olacak. Üstü şu anda kapanıyor. Çatı yapıldıktan sonra komple giydirme olacak. Yani dış cephede olunca kadar kuş bile girmeyecek içeri.
Şimdi Gökdere'yi yapacağız. Ondan sonra Esenevler'i yapıyoruz. Şimdi Yavuz Selim'i büyüteceğiz mesela. Orada kamulaştırmalar yapıyoruz. Düzenleyeceğiz orayı.
Evet, haberler başlıyor.
Mahalle konağıyla e, aşağıdaki yol arasında çok ciddi bir kod farkı var. Biz oranın üstüne çıkmayacağız ki. Normal koda geleceğiz.